Sevgili 8'de Sağlık izleyenleri, programımız son hızıyla devam ediyor. Şu an konuğumuz uroloji uzmanı operatör doktor Doğukan Sökmen. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz valla, sizin bu enerjinizle iyi olmama şansımız yok.
İyi, sizler nasılsınız? Evet, kesinlikle.
Ya her zaman diyorum, çok güzel bir sağlık programı. Sık sık da bana yer veriyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Biz size teşekkür ediyoruz. O aydınlatıcı, özel ve güzel anlatım bilgilerinizle, derinliğinizle, uzmanlığınıza gerçekten teşekkür ediyoruz hocam.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, bugünkü konuğumuz erkek faktörlü çocuk sahibi olamama.
Evet. Önemli bir konu. Erkek faktörlü çocuk sahibi olamama, yani infertilite.
Evet, infertilite nedir? Çiftler ne zaman doktora başvurmalı?
Evet, infertilite belli bir süre korunmasız cinsel ilişkiye rağmen gebeliğin gerçekleşmemesi durumudur.
Hı hı.
Biz uzun dönem boyunca hastalarımıza bir yıl boyunca korunmasız ilişkiye girmenize rağmen herhangi bir gebelik hali olmazsa doktora başvurun derdik ama son zamanlarda artık dünyanın içinde bulunmuş olduğu küresel durumu da düşünürseniz kötü beslenme, hava kirliliği, yediğimiz içtiğimizin hepsinin artık neredeyse kalitesiz olması, böyle bunları düşündüğümüzde yaşın da çok önemli bir faktör olduğu dikkate alınmalı. Onun için şöyle toparlayabiliriz. 35 yaşından önceki çiftler, 35 yaşından önceki çiftler 6 ay boyunca korunmasız ilişkiye girmesine rağmen çocuk sahibi olamıyorsa biz doktora başvurmalarını öneriyoruz. Ama 35 yaşından daha erken yaştaki çiftlerin yine bir yıl boyunca doktora gelmeden korumasız cinsel ilişkiyle denemeleri lazım çocuk sahibi olmayı.
Evet, peki erkek faktörlü infertilite nelerdir? Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz hocam? Nedenleri daha doğrusu hani nelerdir?
Toplumumuzda Şenol Bey, bir çocuk sahibi olamama durumunda hemen suç kadın tarafına atılır. Hemen kadın hadi mutlaka bir jinekoloğa git, hadi bir bakalım edelim denir ama inanın çok yanlış. Çünkü tüm infertilitelerin %40 erkek kaynaklıdır. Neredeyse yarı yarıya.
Evet.
Onun için erkek kaynaklı infertilite eş zamanlı olarak kadın tarafıyla birlikte değerlendirmeli. Az önce infertilite tanımı yaptığımızda çiftlerin eş zamanlı olarak doktorlara gitmesi lazım. Erkek faktörlü infertiliteyi biz araştırırken nelere bakıyoruz? Nedenleri nelerdir? Şöyle açıklayabiliriz. Bu genetik durumlardan tutun, hormonal durumlara, genital travmalardan tutun, geçirilmiş viral enfeksiyonlara, varikosel gibi hastalıklardan tutun da Penisin üstündeki idrar kanalının yer değişim bozukluğuna kadar, konjenital anomalilere kadar geniş bir yelpazede değerlendirilir. Bize hasta başvurduğunda biz zaten genital muayenesiyle bunların çoğunu eleyebiliyoruz. Ama genital muayeneye ek olarak belirli tetkikler istiyoruz. Spermin analizi gibi. Biz buna semen analizi, spermiyogram diyoruz. Bizim infertilite tanısı koymamızda çok önemli bir tetkik bu da.
Peki hocam, inmemiş testis infertilit yapar mı? Ne zaman müdahale edilmelidir?
İnmemiş testis, az önce bahsettiğim doğumdan kaynaklanan durumlar var ya, işte burada en çok atlanılan hastalık. İnmemiş testis infertilite sebebi olabilir. Özellikle iki taraflı, yani bilateral inmemiş testislerde çocuklar ilerleyen yaşlarında gerçekten azospermi dediğimiz hiç sperm olmaması ve çocuk sahibi olmakta çok ciddi zorluk yaşayabilirler. İşte ailelerin bu konuda çok dikkatli olması lazım. Neden biliyor musunuz Aygün Hanım? Çünkü inmemiş testiste çok hızlı bir tanı ve çok hızlı bir tedavi gerekiyor. Ben size üroloji uzmanı olarak şöyle diyebilirim. 18 aydan daha geç ameliyat yapılmış inmemiş testisler ileride çocuk sahibi olmasına katkı sağlamaz. Bakın bu çok önemli. Demek ki inmemiş testis gerçekten ailelerin dikkatinde olması gereken bir durum. Çocuklar doğduktan sonra düzenli doktor tarafından ve kendileri tarafından da muayene edilmeli. Çünkü 1,5 yaşından sonra biz o ameliyatı yapıyoruz ama yapmamızın sebebi inmemiş testisten dolayı kanser gelişmesini biraz engellemek. Çünkü inmemiş testisin kansere sebep eden bir durumu daha var. Ama spermatogenez dediğimiz spermin yapılma aşamaları 1,5 yaşından sonra bozuluyor. İşte burada çocuklara erken cerrahi yaptırmak gerçekten çok önemli.
Varikosel hastalığı kısırlık yapar mı? İnfertilite sebebi midir?
Varikosel hastalığı kısırlık yapmaz. Bu da toplumda yanlış bilinen bir şey. Varikosel infertilite sebebi olabilir. Ama kısırlık tamamen farklı bir pozisyon. Kısırlık dediğimiz durumda hiç sperm hücresi bulunmaz semen analizinde. Varikosel bunu yapmaz. Ama varikosel çocuk sahibi olmayı zorlaştıracak seviyede infertilite yapabilir. Varikosel peki neden oluşur? Adı üzerinde aslında bir varistir. Skrotumda, yani testisleri taşıyan torbada varis olması olarak basitçe söyleyebiliriz. Ailesel varise yatkınlığınız var ise, Çok ayakta duruyorsanız, çok fazla oturuyorsanız, yani aslında karın basıncını arttıran çok fazla hareket yapıyorsanız,
Hareketsizlik de, değil mi?
çok fazla ıkınmayla hemoroid oluyor ya hepimizin bildiği, aslında o da bir nevi varis.
Ayakta durmak. Evet.
Peki bu bacağımızdaki varisler çok bir şey yapmıyor da niye skrotumdaki varisler infertilite sebebi olabiliyor?
Evet.
Çünkü varisler kirli kan taşıyan damarların çoğalması ve genişlemesi. Bu oradaki sıcaklığı arttırıyor. Sıcaklığı arttırdığı için testislerde üretilen spermler yola geçince o sıcaklıktan etkilenip bozuluyorlar. Bu birinci etmeni. Herkesin anlayabileceği şekilde anlatıyorum.
Evet.
Bu birinci etmeni. Bunun dışında varislerin çevre dokuya vermiş olduğu bizim sevmediğimiz metabolit dediğimiz maddeler de var. Daha bilimsel bir tarafı da ayrıca mevcut tabii ki. Bu nedenle varikosel tedavi edilmeli. Ama kısırlık sebebi midir? Hayır.
Belli bir yaştan sonra mı gelişiyor bu?
Aslında adolesan çağdan itibaren gelişir. Adolesan çağda bunu fark eden, farkındalığı yüksek olan ailelere de hiç sperm analizi yapmadan varisin çapını ölçerek ameliyat ettiklerimiz oluyor. Çünkü ne kadar erken yaşta yaparsak yararı o kadar fazla bu ameliyatın. Ama ilerleyen yaşlarda da tabii ki gözükebiliyor.
Karşılaşabiliyoruz. Evet.
Hocam, azospermi nedir? Çeşitleri nelerdir?
İşte burada azospermi sperm tahlilinde, bu spermiyogram dediğimiz, bahsettiğimiz tahlilde hiç sperm hücresinin olmamasıdır. Belki kısırlık olarak nitelendirilen hastalığa bu girebilir. Az önce söylediğim varikoselin yapmadığı bu. Varikosel bir azospermi sebebi değil. Ama azosperminin yapacak çok fazla hastalık var. Küçükken viral bir enfeksiyon geçirmiştir yumurtalıklarından, kaba kulak gibi. Bunu duymuşsunuzdur zaten. Azospermi olmuştur. Genetik olarak Klinefelter sendromu vardır, azospermi olmuştur. İnmemiş testisten geç ameliyat olmuştur, azospermi olmuştur. Testiste testis bariyerini, kan bariyerini aşan maddeler kullanmıştır, ilaçlar kullanmıştır, azospermi olmuştur. Oraya travma almıştır, reaksiyon göstermiştir, azospermi olmuştur gibi gibi gibi. Azosperminin çok sebebi var. Ama azospermi biz kabaca ikiye ayırıyoruz. Tıkayıcı azospermi, buna obstrüktif azospermi diyoruz. Bir de tıkayıcı olmayan azospermi, bu da non-obstrüktif azospermi. Tıkayıcı olan da aslında testislerde sperm üretiliyor ama yollarda bir yerde, mikroskobik düzeyde ya da makro düzeyde. Tıkanıklığa geldiği için dışarı çıkamıyor. Diğerinde ise gerçekten bu saydığım durumlardan mütevellit üretim yok.
Ve genel olarak bu iki grup azospermi oluşturuyor. Biz bunu muayenede belli tetkikler de üzerine ekleyerek tanısına alıyoruz, tanısına ulaşıyoruz. Çünkü non-obstrüktif azospermi ile obstrüktif tip dediğimiz azosperminin tedavileri farklı.
Peki mikro TESE ameliyatı kimlere yapılır hocam?
Mikroteseyi biz azospermi hastalarına yapıyoruz. Azospermi hastalarına yapıyoruz. Özellikle de non-obstrüktif, yani tıkayıcı olmayan, gerçekten üretimde bir sorun olduğunu düşündüğümüz hastalara yapıyoruz. Peki nedir mikrotese? Mikrotese, testisin mikroskop altında açılarak milim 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 büyütülerek incelenip gerçekten testis dokusundan çok fazla doku çıkartılmadan sperm çıkartmaya hedefleyen bir cerrahi teknik. Yıllar önce bunu sadece TESE olarak yapardık. O zaman mikroskopun kullanımı yoktu bu işlemde. O zaman testiste doku kaybı oluşabiliyordu. Bir örnekle yine anlatmak gerekirse Klinefelter sendromu gibi genetik bir anomalisi var. Ve non-obstrüktif, yani tıkayıcı olmayan azospermi. Mikrotese yapacağız. Mikrotese yokken zaten küçük olan testislerden parça alıyorduk. Büyük parçalar alıyorduk. Daha sonrasında testosteron dediğimiz erkeklik hormonu üretimine de zararlı oluyordu. İşte mikrotese bunların önüne geçiyor Şenol Bey. Mikrotese ile sadece sperm bulabileceğimiz lokuslardan, adacıklardan küçük örnekler alıyoruz ve doku kaybı da minimale iniyor. Peki ne yapıyoruz sonra oradan aldığımız spermi? Tüp bebek yapmak için kullanıyoruz.
Evet, oradan alınan spermle tüp bebek.
Evet, oradan alınan spermle kadın tarafından alınan yumurtayı dışarıda birleştirip tekrardan naklettiğimiz olay zaten tüp bebek. Ama orada azospermi olduğu için hastamız biz sperm almada mikroteseyi kullanıyoruz. Aynen öyle.
Şimdi hocam soracağım sorunun cevabı çok merak ediliyordur eminim. Kanser tedavisi alan, kemoterapi ve radyoterapi gören hastalar kısır olur mu?
Evet. Güzel soru.
Oluyorsa nasıl bir yol izlenmeli?
Bu önemli bir soru. Çünkü onkolojik hastalıklar çok arttı. Siz de çevrenizden çok duyuyorsunuzdur. Artık onkolojik hastalıklar çok arttı. Kemoterapi ve radyoterapi testislere zarar verir. Özellikle genital bölgeyi içeren radyoterapiler testislerde sperm üretimini bazen belli dozlarda kalıcı da durdurabilir. Bunun için eğer başka bir hastalıktan veya testis tümöründen dolayı kemoterapi, radyoterapi gibi bir tedavi alacaklarsa bu tedaviyi almadan önce mutlaka sperm dondurma öneriyoruz. Zaten bu hastalara, onkoloji hastalarına sperm dondurma yasal bir durum.
Kemoterapide genellikle 2 yıl boyunca spermin DNA'sı bozulur. Bu da yapılacak olan tüp bebek aşılama veya spontan gebeliklerde çocuğun sakat doğmasına, anomalili doğmasına ya da tekrarlayan düşüklere sebep olabilir. Onun için kemoterapi alacak hastalara da minimum 2 yıl, ki ben hastalarıma 5 yıl diyorum. Kesinlikle normal yollardan değil, daha önce dondurulmuş spermlerden çocuk sahibi olmaları daha iyi olacak onların çocuklarının sağlığı için.
Valla vaktimiz öyle bir aktı gitti ki son olarak aslında şunu da sormak istiyorum.
Evet.
Çok kısa bir cevap almak isterim hocam sizden. Çocuğu olmayanlara ne önerirsiniz diye soracağım. Mutlaka hekimlerimize, sizlere, ürologlara, konuyla ilgili hekimlere danışmaları gerekir herhalde.
Ya tabii ki aslında bu konudaki utancımızı kırmalıyız.
Evet, evet tabii ki.
Çünkü bu bir durum, bu bir hal. Nasıl şu an dünyanın içinde bulunduğu koronavirüsü varsa o da o kişiler için hastalık.
Evet.
Çocuk isteği olanlar doktora başvurmalı. Bunun utanılacak, sıkılacak bir yanı yok.
Hiç, kesinlikle tabii ki.
Sadece ek önerim şu olabilir. Eğer infertilite oluyorsa ve siz çocuk sahibi olmak istiyorsanız mutlaka eş zamanlı eşiniz üroloğa, kendiniz de kadın doğum uzmanına başvurun.
Çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
8'de Sağlık'ta uroloji uzmanı operatör doktor Doğukan Sökmen'le beraberdik. Kendisi bize erkek faktörlü çocuk sahibi olamamayı anlattı.
Hep birlikte izledik. Gerçekten kıymetli bilgiler aldık. 8'de kalın, sağlıklı kalın.
Bizimle kalın.